Utangaç mesane aslında kişinin idrar yapmasında organik bir problem olmamasına rağmen özellikle kalabalık ortamlarda idrarını başlatamaması anlamı taşıyor. Bu hastalar tipik olarak umumi tuvaletlerde idrarlarını yapmakta zorluk çekiyorlar ya da yanında biri varsa idrarını yine yapmakta zorluk çekiyorlar. Yanlarında başka kimse yokken idrarlarını çok rahat yapabiliyorlar. Tabii bu idrar yapmaya başlamadaki zorluk aslında utangaç mesane tanısını almadan önce önemli bir ürolojik ayırıcı tanı incelemesinden geçmeli. Yani her idrara başlamada zorluk eşittir utangaç mesane değil. Çünkü bazen bu işin altında organik nedenler de yatabiliyor. Ve en sık gördüğümüz neden de disfonksiyonel işeme. Bu aslında çocukluk çağından başlayan bir hastalık. Tuvalet eğitimini aldığı zamandan itibaren çocukta işeme anında pelvik tabanını gevşetme problemleri ortaya çıkıyor. Yani çocuk vana vazifesi gören sfinkter yapısını işeme anında tam olarak gevşetemiyor. O yüzden idrar yaparken hep kesik kesik ya da fasılalı idrar yapmak zorunda kalıyor. Bunu çok iyi ayıklamamız lazım ve apayrı tedavi yöntemleriyle konuya yaklaşmamız lazım. Bunu yenmek için konunun üzerine gitmeleri lazım. Konuyla ilgilenen uzman üroloji doktorlarına başvurmaları lazım.